Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. O Ostim Endüstriyel Yatırım ve İşletme Kar Payı Dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim yayınladı ve kar payını bedelsiz olarak e, pay biçimde ödeyeceğini e, aktardılar. E, kar payı dağıtım konusu arkadaşlar genel kurulda görüşülmüş mü? Görüşülmüş. Nakit pay, kar payı ödeme şekli ödenmeyecek arkadaşlar, pay biçimde ödeme yapacaklar. Toplam şöyle söyleyelim, yapılan açıklamada, yani ilk açıklamalarda şirketin on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi bir tarihi itibariyle T F R S'ye göre hazırlanan ve bağımsız denetimden geçmiş, geçmiş bilançosunda on yedi milyon doksan yedi bin yasal, e, kayıtlara göre hazırlanmış olan, e, on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi bir tarihli yazılar tam çıkmamış. E, kararı, karı bulunmaktadır. Dağıtılması planlanan iki bin yirmi yılı V U K karından, e, gelen genel kanuni yedek akçe tutarı dört yüz seksen dokuz bin düşürüldükten sonra kalan dokuz milyon üç yüz beş binin nakit olarak dağıtılmayıp bedelsiz olarak dağıtılmasına, geçmiş, e, yıllarda elde edilen karlardan on dört milyon yedi yüz yedi bin, e, T L'nin bedelsiz dağıtılacak dönem karına eklenerek ortaklarımıza toplam yirmi dört milyon T L bedelsiz pay verilmesine genel kurul tarafından oy birliğiyle kabul edilmiş. Yani genel kurul arkadaşlar bunu kabul etmiş ve, e, pay biçimde ödeme yapacak Ostim Endüstriyel, bilginiz olsun. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.